Bu dersimizde Otomotiv Gövde Kaynak Atölyesi dersinin konularından olan elektrik ark kaynağında iş parçasını ve gereçlerini kaynağa hazır hale getirme konusunu işleyeceğiz. Bir kaynak dikişinin sağlamlığını belirleyen etkenler nelerdir? Kaynak dikişinin sağlamlığını belirleyen etkenlerden birincisi, kaynak metalinin yani kaynak dikişinin iş parçasıyla aynı özellikte oluşmasıdır. Bu işlemde uygun elektrot seçimiyle sağlanmaktadır. Kaynak dikişinin sağlamlığını etkileyen ikinci etmen de birleşmenin derinliğidir. Derinlikten kastedilen dikişin iş parçasına ne oranda işlediğidir. Üstteki resimde e, uygun bir kaynak dikişi gösterilmiştir. Kaynak bölgesindeki nüfuziyet nasıl sağlanır? Kaynak bölgesindeki nüfuziyet kaynak esnasında sıcaklığın arttırılmasıyla ancak bir bölüme kadar sağlanabilir. Kesitleri ince parçalarda bu tür sorunlar ortaya çıkmaz. Arkın meydana getirdiği sıcaklık dikiş metalinin derinliğinin istenilen düzeyde olmasını sağlar. Bilgi ve beceriye sahip eğitimli bir kaynakçı bir buçuk milimetre kalınlığa sahip çelik saçları elektrik ark kaynağıyla birleştirebilir. Diğer yandan iki tarafının da kaynatılması kaydıyla sekiz milimetre kalınlığa kadar çelik saçlar kaynak ağzı açılmadan birleştirilebilir. Kaynak işleminin başarılı bir şekilde sonuçlanabilmesi için ne yapılmalıdır? Kaynak işleminin başarılı olabilmesi için dikiş ilerledikçe iş parçası kenarlarının birbirlerine göre durumlarında bir değişiklik meydana gelmemesi gerekmektedir. Birleştirilmesi yapılacak parçaların arasındaki mesafenin hep aynı kalması dikişin iyi bir birleştirme oluşturabilmesi için önemlidir. İş parçasında biçim değişikliklerinin engellenmesi için puntalama yapılmalıdır. Puntalama nedir? Puntalama şekilde de görüldüğü gibi parçanın kısa ama aralıklı dikişler ile sabitlenmesidir. Kaynak arkı için gereken elektrik akımını niçin direkt olarak kullanamayız? Elektrik şebekesinden alınan elektrik akımının gerilimi yüksek, şiddeti düşüktür. Oysa elektrik ark kaynağında kullanılan akımın gerilimi düşük, şiddeti yüksektir. Kaynak makineleri şebekeden aldıkları elektrik akımını kaynak akımına indirirler. Kaynak akımı ne demektir? Şebekeden alınan iki yüz yirmi veya üç yüz seksen volt gerilime sahip elektrik akımının kaynak makineleri aracılığıyla geriliminin yirmi beş ila elli volt ve akım şiddetinin de on ila altı yüz ampere değiştirilmesiyle elde edilen ve elektrik ark kaynağında kullanılan akıma kaynak akımı denilmektedir.
Elektrik ark kaynağında ark oluşumunu açıklayınız. Ark oluşumu esnasında elektronlar eksi kutup olan katottan artı kutup olan anota doğru hareket ederler. Eksi kutba bağlı olan elektrot artı kutba şase aracılığıyla bağlı olan iş parçasına değdirilecek olursa iki kutup arasında bir elektron hareketi başlamaktadır. Elektrodun iş parçasına değdiği kısım kaynak akımının geçmesi yani elektron hareketi nedeniyle kızarmaya başlar. Çünkü elektrodun geçtiği noktada ideal bir ortam oluşmadığı için elektrik akımının direnci yüksektir. Ark türleri kaç şekilde sınıflandırılmaktadır? Ark türleri üç şekilde sınıflandırılır. Bunlar kısa ark, uzun ark ve orta arktır. Kaynağın orta ark boyu ile yapılmasında fayda vardır. Diğer ark çeşitleriyle istenilen özelliklerde kaynak elde edebilmek daha güçtür. Uygun kaynak akımı nasıl ayarlanır? Kaynak makineleri on ila altı yüz amper arasında kaynak akımı üretebilmektedirler. İşte kaynak akımının ayarlanması da bu değerler içerisinde mümkündür. Doğal olarak ayar aralığı makinenin cinsine göre farklılık göstermektedir. Büyük ve güçlü makinelerde üst sınır olarak altı yüz amper verilirken daha küçük makinelerde bu değer daha aşağılara düşebilmektedir. Mühim olan kaynak makinesinin beklenen akım ayarlarında gerçek değerlere ulaşması ve bu aralığın kademeli olarak elde edilmesidir. Böylece değişik çapa sahip elektrotlar ile değişik kalınlığa sahip metallerin kaynağı gerçekleştirilmektedir. Elektrik ark kaynak makineleri aldığı elektriğin voltunu düşürüp amperini yükseltirler. Elektrot için seçilecek akım ayarı nasıl olmalıdır? Elektrot seçerken tel kısmının her bir milimetresi için kırk amperlik değer alınmaktadır. Ancak bu değerlerin örtü gerecine göre farklılıklar gösterdiği aksi belirtilmedikçe bu formüle sadık kalınması gerektiği göz ardı edilmemelidir. Buna göre üç virgül yirmi beş milimetre çapındaki bir elektrodun kaynaklı birleştirmede kullanılması sırasında akım ayarının kırk çarpı üç virgül yirmi beşten yüz otuz amper olması önerilmektedir. Yandaki tabloda da elektrot çapına göre amper ayar değerleri verilmiştir. Elektrot seçimi yapılırken malzemenin hangi özellikleri dikkate alınır? Elektrot seçimi malzemenin kalınlığına, cinsine ve ebatlarına göre değişmektedir. Piyasada ve eğitimde en yaygın kullanılan elektrotlar nelerdir? Piyasada ve eğitimde en yaygın kullanılan elektrotlar iki buçuk ila üç virgül yirmi beşlik rutil elektrotlardır. üç virgül yirmi beş ve daha büyük çapa sahip elektrotların parça kalınlığına göre fazla sınırlamaları yoktur. İş parçasının kalınlığı arttıkça seçeceğimiz elektrodun çapı da yüksek olmalıdır. Evet arkadaşlar, bu dersimizde elektrik ark kaynağında iş parçasını ve gereçlerini kaynağa hazır hale getirme konusunu anlattık. Bizlere dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.